Merhaba çocuklar. Ben Eren Öğretmen. Okullu TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle paraların miktarlarını karşılaştıracağız. Hazır mısınız? Hazırsanız dersimize başlayalım. Aşağıdaki resimleri inceleyiniz ve sorulara cevap veriniz. Evet, burada bazı ürünler var değil mi çocuklar? Kıyafetler var ve altlarında da ücretleri yazıyor. Hazırsanız sorularımıza bakalım. En ucuz ürün hangisidir? En ucuz ürün. Burada yeni bir kelimemiz var çocuklar. Ucuz. Ucuz demek fiyatı düşük demek çocuklar. Yani fiyatı az olan demek. O zaman en ucuz ürün hangisidir dediğimizde biz fiyatı en az olan ürüne bakacağız. İlk kıyafetimiz 5 TL. Buradaki ikinci kıyafetimiz pantolon 15 TL. Burada şort var 10 TL ve elbise 20 TL. En ucuz olan ilk baştaki tişörtümüz. En pahalı olan ürün hangisidir? Baktığımızda 5 TL, 15 TL, 10 TL ve 20 TL. Yani son kıyafetimiz buradaki kırmızı elbise 20 TL en pahalı üründür çocuklar. 30 TL'niz olsa hangi ürünleri satın alırdınız? Videoyu burada durdurun ve biraz düşünün. 30 TL'niz olsa buradaki kıyafetlerden hangilerini alırsınız? Ben hangileri alınabilir bunları söyleyeyim. Mesela bu elbiseyle şortu alabiliriz. Çünkü 10, 20 daha 30 yapar. Ama bu elbiseyle buradaki pantolonu alamayız. Çünkü 15, 20 daha 35 TL yaptığı için benim param buna yetmez. Mesela buradaki tişörtle buradaki pantolonu da alabilirim. Çünkü ikisi 20 lira yapıyor. Hatta bir de üzerine bu şortu alırsam 30 lira yapıyor. Bakın bu ürünleri de alabilirim 30 lirayla. Şimdi de aşağıdaki ürünlerin fiyatlarını karşılaştıralım. Süt 50 kuruş, buradaki çikolata 75 kuruş ve sakız 25 kuruş. Yani karşılaştırmak ne demek? İşte hangisi daha fazla, hangisi daha az. Para karşılaştırırken hangisi pahalı, hangisi ucuz diyeceğiz. O zaman en pahalı ürün çikolatadır çocuklar. Çünkü en fazla fiyatı olan ürün çikolata. En ucuz ürün ise sakızdır. Sakızın fiyatı düşük olduğu için sakız ucuz. Sütün fiyatı çikolatanın fiyatından ucuz, sakızın fiyatından pahalıdır. Sütün fiyatı çikolatadan ucuz ama sakızdan pahalı. Yani bir ürün hem pahalı hem ucuz olabilir. Çünkü karşılaştırma yapıyoruz çocuklar. Ne yapıyoruz? Bir ürünü bir ürüne göre kıyasladığımızda eğer bu ürün pahalıysa bu ürüne göre, o zaman biz bu ürüne göre pahalı diyoruz. Burada ise süt 50 kuruş, çikolata 75 kuruş olduğu için süt çikolataya göre ucuz. Ama sakızla karşılaştırdığımızda süt daha pahalı.
Aşağıdaki oyuncakların fiyatlarını karşılaştıralım şimdi de. Bakın burada top var 3 lira. Bir oyuncak araba var 7 lira ve bir oyuncak ayıcık var 5 lira. En pahalı oyuncak arabadır. Çünkü fiyatı en yüksek buradaki oyuncaklar arasında. En ucuz oyuncak toptur. Fiyatı en düşük olan top. Oyuncak ayının fiyatı arabanın fiyatından ucuz, topun fiyatından pahalıdır. Bakın oyuncak ayımız arabanın fiyatından daha ucuz fakat topun fiyatından daha pahalı. Madeni paralarımızı değeri büyük olandan küçük olana doğru sıralayalım. Burada sıraladık. 1 lira değeri en büyük madeni paramız. Daha sonra 50 kuruş. 25 kuruş hem boyutu küçük hem de değeri daha küçük. 10 kuruş, ardından 5 kuruş ve değeri en küçük paramız da 1 kuruş. Aşağıdaki ürünlerin fiyatlarını karşılaştırınız. Noktalı yerleri uygun sözcüklerle tamamlayınız. Gömlek elbiseden pahalı mı diyeceğiz yoksa ucuz mu diyeceğiz? Bakalım, gömlek 30 lira, elbise 20 lira. O zaman gömlek elbiseden pahalı. Pantolon elbiseden ne diyeceğiz? Bakın pantolon 25 lira, elbise 20 lira. O zaman pantolon elbiseden pahalı. Pantolon gömlekten, pantolon 25 lira, gömlek 30 lira. Pantolon gömlekten ucuz. Peki en pahalı ürün hangisi? Gömlek değil mi çocuklar? O zaman gömlek en pahalı ürün. En ucuz ürün hangisi? Elbise en ucuz ürün 20 lira. Diğerleri 30 ve 25 lira. O zaman en ucuz ürün elbise. Aşağıdaki ürünlerden hangisinin fiyatı en düşüktür? Ekmek 90 kuruş, simit 75 kuruş. Burada bir de poğaça var 60 kuruş. En düşük fiyatlısı yani en ucuzu hangisi? Poğaça. Aşağıdaki ürünlerden hangisinin fiyatı en yüksektir? Muz 7 lira, elma 4 lira, armut 5 lira. En yüksek, en pahalı olan hangisi? Tabii ki muz. Teşekkürler çocuklar. Videomuzun sonuna geldik. Bir önceki videoda paralarımızı tanımıştık. Eğer bir önceki videoyu izlemediyseniz şuradaki karta tıklayarak bir önceki videoyu izleyebilirsiniz. Bu videoda ise paralarımızın miktarlarını karşılaştırdık. Bu konuyu da anladınız mı? Eğer videoyu beğendiyseniz videonun altından beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki yayınlayacağımız videoları kaçırmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.